Sizleri ve beni de bir ana doğurmadı mı? Türk anaları daha nice Mustafa Kemaller doğurur diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve insanlığa nice değerli evlatlar kazandırmış değerli annelerimizi saygıyla anmak istiyorum. Bana sevginin, umudun, yaşamın ve güzelliğin anlamını öğreten kadın. Beni en saf ve gerçek sevgiyle büyüten, sonsuz sabrına hayran olduğum kadın, iyi ki varsın. Şimdi sevgili anaokulu müdüremiz Nazire Erol'a günün anlam ve önemini belirtmek üzere sözü vermek istiyorum.
Annelerin çocuklara sevgileri karşılıksızdır. Onların her bakışında sevgi vardır. Sevgili annelerimize ne yapsak azdır. Onlar her şeyin en güzeline layıktır. Sayın kurucum, sayın müdürlerim, değerli öğretmenlerimiz, kıymetli velilerimiz, fedakar annelerimiz ve sevgili çocuklar. TED Malatya Koleji Anaokulu Anneler Günü programına hoş geldiniz. Bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmaktan sevinç duyarız. Her yıl bütün dünyada ve ülkemizde Mayıs ayının ikinci pazar günü Anneler Günü olarak kutlanmaktadır. Annelerimiz bizim ilk ve edebi, ebedi öğretmenlerimizdir. Bizlerin onlardan öğreneceğimiz bir hayat boyu öğreneceklerimiz devam edecektir. Hayatımıza ait güzelliklerin başında hep annelerimizin bize öğrettikleri ve yaptıkları gelir. Anneler Günü ilk kez Amerika'da bin dokuz yüz sekiz yılında, ülkemizde ise bin dokuz yüz elli beş yılında kutlanmıştır. Anneler Günü etkinliği Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia eyaletinde yaşayan ve öğretmen olan Anna tarafından kutlanmıştır. Anna annesini bin dokuz yüz beş yılında kaybetmiştir. Annesine oldukça bağlı olan Anna, onu anmak için her yıl etkinlikler düzenlemiştir. Kendi okulunda dört yüz yedi öğrenciyle birlikte ilk Anneler Günü etkinliğini gerçekleştirmeyi başarmıştır. Anna'nın bu davranışı bazı temsilciler tarafından uygun görülmemiş fakat Anna temsilcilerin bu hareketine karşın hukuk savaşı vermiştir. bin dokuz yüz on dört yılında Anneler Günü resmi hale getirilmiştir. Böylece dünya geneline yayılan bu akım Anneler Günü olarak kutlanmaya başlamıştır. Bu güzel Anneler Günü'nde annelerimize şarkılarımızla, şiirlerimizle ve oyunlarımızla duygularımızı dile getirmek, bir kez daha sevgimizi sunmak istedik. Bu duygu ve düşünceler içerisinde sözlerime son verirken öğrencilerimize anne sevgisiyle dopdolu bir ömür diliyor. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü yürekten kutluyorum. Teşekkürler.
Neydi annelik? Yavrun yere düşünce senin, senin canının yanmasıdır annelik. O uyumadan uyuyamamak, o üşüyorsa donmaktır. Zordur, bitmeyen bir emektir annelik. Geceyi gündüzü karıştırmak, birbirine eklemektir. İki minik gözün içine bakıp gülsün diye dünyaları vermektir. Annelik, çocuğunu en iyi bilen olmak, onunla santim santim tekrar büyümektir. Şimdi anaokulumuzun büyük miniklerinden mavi sınıfımızın şiir dinletisini izliyoruz.
Küçüklüğümden beri ilgi gösterdim. Canım annem, şimdi sana verdiğim hediye. Biliyorum yetmeyecek sana sevgimi göstermeye. Ancak bilmeni isterim ki. Sen benim için o kadar büyüksün ki sığmazsın bir hediyeye. Küçüklüğümden beri bana hep sevgi gösterdin. Oturup benim okuldan dönüşümdü. Yağmurda kışta en büyük kaynağım oldu. Canım annem, sen beni her şeyden çok sevdin. Anneler gününde senin bu özel gününü kutlar. Seninle hiç bitmiyor umutlarım. Hep de oynayalım çeşit çeşit oyunlar. Küçüklüğümden beri hep bana sabır gösterdin. Canım annem, şimdi sana verdiğim hediye. Biliyorum yetmeyecek sana sevgimi göstermeye. Ancak bilmemi isterim ki. Sen benim için o kadar büyüksün ki sığmazsın bir hediyeye.
Bir müjdeyle başlar annelik, sonsuz bir sevinçle, bir bakışıyla, bir hareketiyle. Her gün yeniden müjde olur annesine. Bir küçük yavru ilk adımını atar, anne sevinçten dünyayı turlar. Ve minicik bir ağızdan çıkan ilk kelimede anne dünyanın en güzel şarkısını duyar. Dünyanın bir diğer güzel şarkısı da çocuğunuzla birlikte söylediğiniz şarkıdır. Müzik öğretmenimiz Ezgi Karaman eşliğinde Onur Erol'un Kalbinden Doğdum şarkısını canlı söyleyip eşlik etmeniz için sahneye siz güzel annelerimizi ve çocuklarımızı bırakıyorum. Ama sizden bir ricam var. Lütfen bütün velilerimiz kameralarınızı açarsanız çok seviniriz ve sahne sizin.
Evet, hazır mıyız annelerimiz?
Ben küçüktüm, çantan büyüktü. Ben büyüdüm, çantan küçüldü. Ama kalbin hep çok büyüktü. Ben küçüktüm, çantan büyüktü. Ben büyüdüm, çantan küçüldü. Ama kalbin hep çok büyüktü. Karnından doğdum zannettim, kalbinden doğduğumu fark ettim. Zaman aldı biraz anneciğim. Karnından doğdum zannettim, kalbinden doğduğumu fark ettim. Zaman aldı canım anneciğim. Ben uyandım, sen de uyandın. Ben ağladım, sen de ağladın. Ama benden hiç sıkılmadın. Ben uyandım, sen de uyandın. Ben ağladım, sen de ağladın. Ama benden hiç sıkılmadın. Karnından doğdum zannettim, kalbinden doğduğumu fark ettim. Zaman aldı biraz anneciğim. Karnından doğdum zannettim, kalbinden doğduğumu fark ettim. Zaman aldı canım anneciğim. Karnından doğdum zannettim, kalbinden doğduğumu fark ettim. Zaman aldı biraz anneciğim. Karnından doğdum zannettim, kalbinden doğduğumu fark ettim. Zaman aldı canım anneciğim. Zaman aldı canım anneciğim. Zaman aldı canım anneciğim.
Harika görünüyorsunuz velilerim. Çok güzeldiniz. Tebrik ederim hepinizi. Hakikatli bir emek süreci, hakikatli bir yorgunluk, hakikatli bir zenginleşme. Siz anneler emek verdiniz, emek verdikçe değiştiniz, değiştirdiniz. Biz öğretmenlerden önce sizler yeni nesili işlediniz. Bu yüzden hayat ışığımız, akıl hocalarımız, kıymetli annelerimiz. Sizleri, sizlerin sevgisine muhtaçlığımız hiç bitmeyecek. Sizlerin desteği bize her zaman güç verecek. Şimdi sarı ve yeşil sınıf şiirleri ile sizlerin yüzünde bir tebessüm oluşturmaya geldi. Hep birlikte izleyelim.
Annemden çok severim. Annem, melek annem. Melek annem, güzel annem. Uyanınca beni okşar severim. İyi doğru sözler onda. Şefkat dolu gözlerime. İki ışık var yolunda. Melek annem, güzel annem. Güzel annem, kullarına al beni. Kucağında okşa beni, ninniler söyle bana. Anne gözü ne derin göz. Melek annem, güzel annem. Bütün hayat kucağında sönüyor tatlı sesi. Benim annem, kalbimin sen en büyük neşesisin. Mutlarsa çağlayanım, ağlarsa ağlayanım. Ona gönül bağlayalım. Melek annem, güzel annem. Annem, güzel annem. Benim annem, güzel annem. Kollarına al beni, kucağında uyut beni, ninniler söyle bana.
Nasıl oluyor da tüm yorgunluklarımı, sızılarımı bir sarılmayla dindirebiliyorsun? Nasıl oluyor da sıcak bir gülüşle içime işleyip beni tüm dertlerden çekip kurtarabiliyorsun? Sanırım cevap hep aynı. Cevap hep senin güzel yüreğinde saklı. Bir de mavi sınıftan anne ne demek bir dinleyelim. Şimdi mavi sınıf oratoryo videosu ile karşınızda.
Anne demek fedakarlık demektir. Anne demek güler yüz demek. Anne demek mutluluk demek. Ne demek şefkat demek. Ne demek kocaman dünya demektir. Anne demek sınırsız ilgi demek. Anne demek bir oyun arkadaşı demektir. Anne demek bilgi demek. Anne demek kahraman demek. Anne demek en güzel aşçı demek. Işık demektir. Anne demek öğretmen demek. Ne demek melek demektir. Anne demek sonsuz sevgi demektir. Anne demek her şey demektir. Anne demek iyi ki varsınız demek.
O benim en yakın arkadaşım, yol gösterenim, hayat yolunda nasıl dik yüründüğünü gösteren, önümü açan, her daim yanımda olan idol, dost, akıl hocası, yüreği sevgiyle dolu melek. Kaç tane sıfatım var böyle güzel annem? Kaç sıfatı var saymamız mümkün değil ama anaokulu öğrencilerimizin sizlere söyleyecekleri var. Şimdi onlara kulak verelim.
Anneciğim seni çok seviyorum. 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 Anneciğim seni çok seviyorum.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneciğim seni çok Anneciğim seni çok seviyorum. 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 İyi ki benim annem olmuşsun. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Anneciğim seni çok seviyorum. Anne, anneciğim seni çok seviyorum. Ben annemi çok seviyorum. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun. Hadi bir şarkı olur. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneciğim ben seni çok seviyorum. Anneciğim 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 seni çok seviyorum.
Daha karnındayken benimle konuştuğun ve bana arkadaşlık ettiğin için, doğduğun gün hayatımın en güzel günüydü dediğin için, kocaman sarılmaların ve öpücüklerin için, ben öğreninceye kadar sonsuz kere anne, anneyi tekrarladığın için, ihtiyacım olduğunda daima orada olduğun için, hiçbir şeyin kolay elde edilmeyeceğini, başarının çok çalışmak gerektirdiğini öğrettiğin için, daima neden sorularını sormamı teşvik ettiğin için, eğitimin bütün kilitli kapılarını açacağını öğrettiğin için, hayatın en güzel yıllarını bana adadığın için, bir tek annem olsun bana bir şey olmaz diyebildiğim için teşekkürler. Sırada miniklerimizin bir sürprizi var annelerine. Hep birlikte izleyelim.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Anneciğim seni çok çok seviyorum.
Benim ilk oyun arkadaşım, oyun oynamaktan en çok keyif aldığım, birlikte oynadıkça öğrendiğim annem. Benim aynam, sana baktıkça kendimi görürüm, ben de sana ayna olurum. Seninle öğrenir, seni yansıtırım. Şimdi hep birlikte oyun oynamaya, hep birlikte ayna olmaya ne dersiniz sevgili velilerim? Oyunumuzu oynamak için hazırsak oyunumuzun kurallarını anlatıyorum. Öncelikle oyunumuzun amacı olabildiğince ortak hareket ederek aynanın hareketlerini dikkatle takip ederek taklit edilmesidir. Oyunumuzun ilk turunda çocuklar ayna olacak, anneleri karşılarına geçecektir. Annenin yaptığı her hareketin aynısını tıpkı bir ayna gibi yansıtacaklar. Hareketlerin aynısını yapmak için dikkatle konsantre olun. Ben müziği başlatınca oyunumuzu başlatmış olacağım. E, müziği durdurduktan sonra rolleri değiştireceğiz. Şimdi hepinizin bir hazır olmasını istiyorum öncelikle. Çocuklar ayna olacak, anneler hareketlerini belirleyebilir, mimiklerini kullanabilirler. El hareketleri, ayak hareketleri tamamıyla sizin yaratıcılığınıza bırakıyorum. Müzik başladığında oyunumuzu başlatmış olacağım. Süpersiniz. Sanırım hazırız. O zaman müzik gelsin.
Süpersiniz. Ben sizi izlerken çok eğlendim. Eminim siz de eğleniyorsunuzdur orada. O zaman şimdi son turu oynayalım. Bu sefer kimler aynı olacak? Evet. Şimdi çocuklar hareketleri siz yapıyorsunuz. Anneleriniz ayna oluyor. Müziğimiz gelsin mi? Sanırım gelsin. O zaman başlayalım.
Hepinizi alkışlıyorum. Çok güzel oynadınız sevgili çocuklar, sevgili velilerim. Dünyanın bu en gönüllü yolculuğunda sana eşlik etmekten, seninle birlikte öğrenmekten, senin mutluluğun için çalışıp senin evladın olmaktan gurur duyuyorum anne. Öyle bir anne vardı ki, bu anne oğlunu daha beşik çocuğu iken vatan ve millet sevgisini telkin eden ninnilerden başlamış, onu her çağında duygularla büyütmüş, öğrenmeye yönlendirmiş, ilim ve irfan aşılamıştır. Yetişen, makamını bulan oğlunu o, Mustafa Kemal yapmıştır. Sizlerin de Zübeyde Hanım gibi evlatlar yetişme, yetiştirmeniz ümidiyle anne sözcüğünün kulaklarınızdan hiç eksik olma, olmamasını diler. Herkesin Anneler Günü'nü içtenlikle kutlarız. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizin emeklerinizden dolayı alkışlıyorum velilerim.